Merhaba. Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazretleri bir gün Ezvacı Tahirata dedi ki, yani tertemiz hanımlarına hitaben dedi ki, içinizden birisi mühim bir fitnenin başına geçecek diye vetenbehu aleyhe kilabün hav'eb diye de cümlesini tamamladı. Yani o kişiye, onlara, o fitneye karışmış olanlara hav'eb köpekleri havlayacak manasında buyurdular. Yalnız ilahi takdir hangi hanımının olduğunu tam olarak bildirmemişti. Muhtemelen onun şefkatini incitmemek ve hanımefendilere olan, sevgili annelerimize olan sevgisini rencide etmemek amacına matuf idi. Aradan yıllar geçti. Hazreti Osman radıyallahu anh Efendimizin şehadetinin üzerine bir içtihat ayrılığı ortaya çıktı. Hazreti Ayşe annemiz çok alim bir hanımefendiydi, müçtehit makamındaydı. Hazreti Ayşe annemiz ve daha dünyada iken cennetle müjdelenmiş olan Talha bin Ubeydullah ve Zübeyir bin Avvam Hazretleri ki bu üçü birlikte aynı karara vardılar, aynı kanaate vardılar, ortak içtihat ettiler. Karşı tarafta da Hazreti Ali Efendimizin içtihadı vardı. Yani Hazreti Ali Efendimiz ile Hazreti Ayşe annemiz arasında maalesef Cemel vakası vaki oldu ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazretlerinin vermiş olduğu haber olduğu gibi çıktı. Nasıl mı? Hazreti Ayşe annemiz Hav'eb denilen yere vardıklarında havlayan köpekleri, köpek sürüsünü duyduğunda eyvah dedi. Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazretleri bu hadiseyi haber vermişti deyip Zübeyir bin Avvam Hazretleri de Talha bin Ubeydullah Hazretleri de hemen içtihatlarının hatalı olduklarını anlayıp geri dönmüşlerdir.